Evet arkadaşlar, bu da benim taçat yuvam. Taçat tutarsam bunun içine koyacağım. Yuvanın dışı bu böyle, bu hedefi. Aynı kuzenimkinde cam parçaları vardı. Benimkinde de var cam parçaları. Kedi falan gelmesin diye. Arkası böyle. Üstü böyle. Toprak attım. İçine de batalım isterseniz. Daha yapmadım yuvayı. Açsa bir de işte şey. Yuvanın tapısı da olmadı pet. Oo, ben içini yapmamıştım. İçini daha yapmamıştım arkadaşlar. Pet olmayacaktı. Işığını açayım. Hı. Durun bir. Şunları. Olmadı pet ama. Benimkinde içi böyle. Ne yaparsın? Taça tutarsam bunun içine koyacağım. <clears throat> Tam şöyle. Yuva böyle. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Ben de aynı o cam parçalarını kedi gelmesin diye koymuştum. Aynı kuzenimki gibi. Tamam tamam tamam. Yakup Baba otuz üç altmış beşi takip edin. Beni de takip edin. Tekrardan yuvanın içi böyle. Dışı yine böyle. Bu da yuvanın manzarası. Öyle işte. Başta diyecek bir şey yoktur. Tekrardan yuvanın tapısını kapatacağım. Kapansa bir de. Kapanmıyor lan yuva. Ne? Kapansana lan.
Bir dakika, hangi
Ya şunu bir yuvasını şey yapsana.
Tamam.
Telefonu yanında olmuyor. Tam öyle bıraksan zaten durur. Yuvanın tapısı daha yapmadım. Yarın yapacağım.
Link atın.
Abone olun. Abone olursanız sevinirim. Yakup Baba otuz altmış beşte lütfen takip edin. Severim. Bu da tavuk kümesi demiştim. Öyle başta diyecek bir şey yoktur. Tavuklar içeride neyin döşleri? Of. Arkadaşlar bayağı bir akşam oldu. Kanalıma abone olun. Kuzenkimde de olun. <clears throat> Bay bay. Güle güle. Güle güle. Bay bay. Lütfen abonelikten çıkmayın. Sizin için neler yapıyorum? Siz çıkıyorsunuz. Tamam tamam başlayalım.